Ama tabi Osmanlı mimarisi vardır. Apayrı bir ruhtur. Apayrı bir güzelliktir. Osmanlı evleri vardır. Apayrı bir zevktir. Ama hepsi olsun. Tabi Avrupa'nın bütün güzel yönlerini olduğu gibi alırız. E, ayarını tutturamayan kişiler her zaman çıkar o. Çok normal ama bizim milletimiz genelinde aklı başındadır. Ee, devam. Yani medeniyette, kültürde, sanatta ilerlemeye devam edeceğiz. Bu güzel, çok çok güzel. Ama Kur'an ahlakını da en mükemmel şekilde yaşamak durumundayız. Çünkü Kur'an ahlakı yaşanmadıktan sonra barok, karok bilmem ne hiçbir kıymeti yok. Yani Allah sevilirse her şey güzel. Yani sanatta güzel, estetikte güzel, hayatta güzel. Allah korkusu varsa her şeyin bir anlamı var. Onun için derin imanla olan her türlü çalışmayı alabildiğini destekliyorum. Modern olsun, güzel olsun, estetik olsun, hoş olsun ama Kur'an ahlakı içinde Resulullah'ın o sıcak güzel sünnetleri içerisinde onun bir anlamı var. O yönüyle tabii gelişeceğiz. Daha da iyi olacağız. Avrupa'nın, yani Avrupa belirli bir çizgide durdu. Avrupa'yı geçeceğiz biz. İnşallah. Yani Türk İslam Birliği'nin medeniyeti bir patlamadır. Bir çağdır. Yepyeni bir çağ açacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Avrupa ağzı açık kalacak. Yani böyle şeyler de oluyor mu diyecek. Ama tabii bunun e, bir, bir vakti merhunu var. Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği bir vakit var. O vakte doğru ilerliyoruz. Her şeyi Allah meydana getirir. Mesela Süleymaniye Camii ne kadar muhteşem, işte mimarı ne kadar güzel. Allah yarattı Süleymaniye'yi.
İnşallah.
Avrupa'daki medeniyet ne kadar güzel diyorlar mesela estetik. Hepsini en ince detaylarına kadar Allah yaratır. Beğendikleri nehirler, bağlar, bahçeler, evler. Değil mi? Taş yontması olan o harika binalar veyahut ahşap işçilik. Onların hepsini Allah bizim beynimizde bir görüntü olarak güzel.